Merhaba ve The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün sağlığa ve iyileşmeye bakış açınızı belki de kökten değiştirebilecek bir kitabı masaya yatırıyoruz.
Hem de ne kitap. Oldukça iddialı fikirler var içinde.
Kesinlikle. Konumuz Serge Kahili King'in Anında Şifa adlı eseri. Bu çalışma Hawaii şamanik bilgeliğiyle modern psikolojiyi e, oldukça ilginç bir şekilde bir araya getiriyor.
Evet.
Size şöyle bir soruyla başlayayım. Kullandığınız bir antidepresanın etkisinin yüzde yetmişinden fazlasının ilacın kimyasından değil de tamamen başka bir şeyden, yani zihninizden kaynaklandığını duysanız ne düşünürdünüz?
Durup bir düşünürdüm herhalde.
Ya da bir hastalığın tıpkı bisiklete binmek gibi öğrenilmiş bir davranış olabileceği fikri kulağa nasıl geliyor? İşte bugün bu cüretkar iddiaların ardındaki mantığı ve kitabın bize sunduğu şaşırtıcı araçları didik didik edeceğiz.
Bunlar gerçekten de insanı ilk duyduğunda şey, e, bir duraksatan iddialar. Ama yazarın kendi hikayesine bakınca neden bu kadar alışılmışın dışında düşündüğünü daha iyi anlıyoruz.
Evet.
Bu, standart bir tıp veya psikoloji uzmanının profili değil kesinlikle.
Hiç değil. Yazarın kendi yolculuğu da kitabın fikirleri kadar sıra dışı. Liseden sınıfın sondan ikincisi olarak mezun oluyor, pek bir beklentisi yokken kendini deniz piyadelerinde buluyor.
Evet.
Ama hayatını asıl değiştiren şey Hawaii'li bir aile tarafından evlat edinilmesi ve orada şamanik şifa gelenekleriyle eğitilmesi. Bu deneyim ona Batı biliminin sunduğu çerçevenin çok dışında bir bakış açısı kazandırıyor.
Kesinlikle. Ve bu bakış açısı onun temel felsefesini oluşturuyor. Kitap en başında çok net bir tavır koyuyor. Şifa ne sadece Batı tıbbına, ne sadece şamanizme, ne de herhangi tek bir sisteme aittir.
Hı hı.
Yazar, hayatı boyunca en modern bilimsel tekniklerden en kadim kabile ritüellerine kadar sayısız yöntemi incelemiş. Ve vardığı sonuç çok çarpıcı. Hangi sistem kullanılırsa kullanılsın sonuçlar tutarsız.
Yani bazen işe yarıyor, bazen yaramıyor.
Aynen öyle. Bazı insanlar iyileşiyor, bazıları iyileşmiyor. Hatta bazıları o sistem olmadan da iyileşiyor, bazıları ise o sisteme rağmen daha kötü oluyor.
Bu da onu soruyu farklı sormaya itmiş anladığım kadarıyla. Hangi sistem en iyisi diye sormak yerine.
Tüm bu sistemlerde işe yaradığı zaman ortak olan şey ne diye sormuş.
Çok doğru bir soru aslında.
Aynen öyle. Onu sistemlerin ötesine bakmaya ve asıl gücün kişinin kendi içsel mekanizmalarında yattığını fark etmeye yönelten de bu soru. Yani şifayı getiren asıl şeyin dışarıdan uygulanan bir yöntemden çok, kişinin içinde zaten var olan bir potansiyelin harekete geçirilmesi olduğu fikrine ulaşıyor.
Bu felsefeyi de sadece teoride bırakmamış, kitaptaki bir anekdot beni çok etkiledi.
Ailesinin evinde aspirin, yara bandı gibi en temel tıbbi malzemeler bile bulunmuyormuş.
Evet, o kısım çok ilginç.
Ama en sarsıcı örnek büyük oğlunun geçirdiği kaykay kazası. Çocuk helikopterle hastaneye kaldırılıyor, kısa bir süre komada kalıyor ve doktorlar beyninde kalıcı hasar olabileceğini, hayatının geri kalanında bir ilaç kullanması gerektiğini söylüyorlar. Bu her ailenin kabusu.
Tam bir kabus. Ama yazar doktorların bu teşhisine rağmen bu kitapta anlatılan tekniklerden bazılarını kullanarak oğlunun bir hafta içinde tamamen normale dönmesini sağlıyor.
Bir hafta mı?
Bir hafta. Hatta çocuk hastaneden çıktıktan bir gün sonra tekrar kaykayına biniyor.
Bu inanılmaz bir iddia. Yani modern tıbbın kalıcı hasar dediği bir şeye karşı, hayır benim yöntemlerim var demek büyük bir özgüven gerektirir. Peki bu özgüven nereden geliyor? Tüm bunların arkasındaki mekanizma ne?
İşte kitabın kalbine geliyoruz. Yazar bütün bu iyileşme mekanizmasını tek bir kavrama bağlıyor. Stres.
Stres.
Ama stresi psikolojik bir endişe hali olarak değil, daha çok fizikteki tanımıyla ele alıyor. Bir şeyin başka bir şeye baskı yapması, çekmesi veya sıkıştırmasıyla ortaya çıkan kısıtlayıcı bir kuvvet.
Anladım. Yani bir gerilim hali.
Tam olarak o. Bu stres bedende gerilim yaratıyor ve bu gerilim bedenin kendini onarma ve iyileşme yeteneğini adeta kilitliyor. Dolayısıyla şifa bu gerilimi serbest bırakma sanatı haline geliyor.
Ve bu gerilimi serbest bırakma niyetinin olduğu her iyileşmede aslında plasebo etkisinin bir türünü görüyoruz. Kitap bu konuyu çok ilginç bir yere taşıyor.
Evet.
Girişte bahsettiğimiz o antidepresan araştırması gerçekten sarsıcı. Connecticut Üniversitesi'nde sunulan bir makaleye göre antidepresanların sağladığı etkinin sadece yüzde yirmi yedisi ilacın kimyasal yapısından kaynaklanıyor.
Geri kalan yüzde yetmiş üçlük kısımsa tamamen zihinsel faktörlere ait. Bunun da yüzde ellisi yani aslan payı doğrudan plasebo etkisinden geliyor.
Yani birinin iyileşeceğine dair beklentisi ilacın kendisinden neredeyse iki kat daha güçlü bir etki yaratıyor.
Hmm.
Bu akıl almaz bir oran.
Aynen.
Araştırmacılardan Doktor Sapirstein'ın sözü durumu özetliyor. İnsanların ne düşündüğünün, nasıl hissettikleri üzerindeki etkisi kimyasal maddeden daha güçlüdür. Bu beklentinin gücünü çok net ortaya koyuyor.
Ve bu beklenti sadece bizim bilinçli olarak evet bu ilaç işe yarayacak dememizle sınırlı değil.
Değil mi? Daha derin bir şey var.
Kesinlikle. Kitap beklentinin nasıl bilinçaltı düzeyde şekillendirildiğini çok güzel anlatıyor.
Bir şifacının, bu bir doktor, şaman veya terapist olabilir, fark etmez, giydiği beyaz önlük, duvarındaki diplomalar, kullandığı etkileyici ünvanlar, hatta talep ettiği yüksek tedavi ücreti.
Hepsi birer sembol aslında.
Aynen öyle. Bunların hepsi bilinçaltımıza bu kişi bir otorite, ona güvenebilirsin, söyledikleri doğru mesajını vererek beklentimizi ve inancımızı güçlendiren semboller. Otorite figürü ne kadar etkileyici olursa inanç o kadar köklü hale geliyor.
Kitapta Brezilyalı şifacı Arigo'dan bahsediliyor. Bu çok ilginç bir örnek. Adam kirli, salaş bir kulübede çalışıyor ve tedavilerini paslı bir bıçakla yapıyormuş. Yani o otorite sembollerinden eser yok.
Hiç yok.
Ama ünü o kadar yayılmış ki insanlar sırf o üne inanarak, yani o beklentiyle dünyanın dört bir yanından ona gelip iyileşmişler. Demek ki beklenti bazen somut sembollerden bile daha güçlü olabiliyor.
Kesinlikle. Yeter ki zihin bir şeye ikna olsun. İşte bu beklenti ve inanç meselesi bile başlı başına zihin açıcı. Ama kitap bunu bir adım daha ileri götürüp bedenin kendi hafızası olduğu fikrine gelince sanırım asıl radikal alan burası oluyor.
Evet, bu fikir beni de çok düşündürdü. Hafızanın sadece beyinde olmadığı, aynı zamanda kas dokusunda ve hücrelerde de saklandığı teorisi.
Hmm.
Kitap araba kullanma örneğini veriyor. Araba kullanmayı öğrenirken ilk başta her hareketi düşünürüz. Debriyaj, vites, ayna. Ama bir süre sonra bedenimiz bunu öğrenir.
Otomatikleşir.
Aynen, artık düşünmeyiz, bedenimiz hatırlar. Gözümüz yoldayken ellerimiz ve ayaklarımız ne yapacağını bilir. O anılar o eyleme dahil olan tüm vücut bölgelerinde depolanmıştır.
Ve bedenin bu hafıza sistemini yöneten çok temel bir motivasyon var. Hazza yönelmek ve acıdan kaçınmak.
En temel içgüdü.
Evet, bedenimiz yaşadığı her deneyimi bu iki temel duyguya göre etiketleyip bir hiyerarşiye sokar. En çok haz vereni tekrarlamak, en çok acı verenden ise ne pahasına olursa olsun kaçınmak ister.
Hı hı.
Hatta bazen daha büyük bir hazza ulaşmak için daha küçük bir acıya katlanır. Örneğin spor yaparken çekilen kas ağrısı gibi. Bu basit prensip, çocukların neden ödev yerine video oyunlarını tercih ettiğinden, insanların neden kendilerine zarar veren ilişkilerde kaldığına kadar birçok karmaşık davranışı açıklayabiliyor.
Ve işte bu noktada kitabın en tartışmalı ve belki de en radikal iddiasına geliyoruz. Eğer beden deneyimleri bu şekilde depolayıp onlara göre davranıyorsa, o zaman hastalık da öğrenilmiş bir davranış olabilir.
İşte bu çok cesur bir iddia.
Çok cesur. Yani bedenimizin bizi daha büyük bir stresten korumak adına bilinç altında bir nevi kendine sabotaj düzenlediğini mi söylüyor? Bu her şey kafada demekle aynı tehlikeli yola çıkmaz mı? İnsanları hastalıkları için suçlamak gibi bir risk taşımıyor mu?
Harika bir nokta.
Ve bu kitabın en hassas olduğu yer. Yazarın altını çizdiği şey kesinlikle suçluluk değil, bir mekanizmayı anlamak.
Tamam.
Burada bilinçli bir seçimden, ah keşke kanser olsam da şu işe gitmesem gibi bir düşünceden bahsetmiyor. Tam tersine bu tamamen bilinç dışı bir süreç.
Anladım.
Bedenin dayanılmaz hale gelmiş bir iş stresi, acı verici bir ilişki veya yüzleşmekten korkulan bir durum gibi daha büyük bir acıdan kaçmak için bir fayda olarak hastalığı bir çıkış yolu gibi öğrenebileceğini ve kullanabileceğini söylüyor. Bu bir suçlama değil, bir işlev analizi.
Anladım. Yani amaç neden hasta oldun diye suçlamak değil, bu hastalığın bedenin için şu anki işlevi ne olabilir sorusunu sorarak bir farkındalık yaratmak. Peki madem beden bir şeyi öğrenip alışkanlık haline getirebiliyor, bu döngüyü nasıl kırarız? Ona yeni, sağlıklı şeyler nasıl öğretebiliriz?
Evet.
Kitap burada çok somut, hatta şaşırtıcı derecede basit araçlar sunuyor.
Evet, işin en güzel yanı da bu. Teori ne kadar karmaşık görünse de çözümler pratik ve herkesin uygulayabileceği türden. İlk araç kelimelerin gücüyle, yani yorumlamayla iyileşme.
Yazarın anlattığı bir hikaye var, bu tekniği çok güzel özetliyor. Ders verdiği bir gün sınıfa telaş içinde bir kadın giriyor.
Hı hı, hatırladım.
Kadın gelirken neredeyse bir trafik kazası geçireceğini, son anda frene basmasa öleceğini anlatıp duruyor. Sürekli neredeyse ölüyordum, neredeyse ölüyordum diyerek hem kendini hem de sınıfı büyük bir strese sokuyor. Vücudu kas katı, nefesi kesik kesik.
Tam o anda yazar kadının sözünü kesip basit ama sihirli bir soru soruyor. Ama buradasın ve hayattasın değil mi?
Evet.
Kadın bir an afallıyor. Yazar tekrar ediyor. Hayatta kaldın, şimdi bizimlesin ve bu harika değil mi? O anda kadının bütün bedeni gevşiyor, omuzları düşüyor, derin bir nefes alıyor, gülümsüyor ve haklısın diyor.
Olay aynı olay, gerçekler değişmedi.
Sadece yorum değişti.
Sadece yorum. Kadın olayı neredeyse ölüm çerçevesine kilitlemişti. Bu çerçeve değişince bedenin strese verdiği tepki de anında yok oldu.
Kesinlikle.
Kitap özellikle istismar, terk edilme, ihanet gibi yüklü kelimelerin travmayı nasıl canlı tuttuğunu, her söylendiğinde o acıyı yeniden ürettiğini vurguluyor.
Evet, o kelimeler birer tetikleyici gibi.
Çözüm olarak da yaşanan olayı olabildiğince nötr, sıfatlardan ve yorumlardan arındırılmış, sadece olgusal bir dille yeniden anlatmayı öneriyor. Babam beni istismar etti, öz saygımı yerle bir etti ve sonra beni terk etti gibi duygusal yükü ağır bir cümle yerine,
Daha çok bir haber metni gibi değil mi? Babam istemediğim zaman ve yerde bana dokundu, bundan hoşlanmadım, bir süre sonra gitti ve onu bir daha hiç görmedim demek gibi.
Gerçekler aynı ama duygusal yük ve kurban kimliği ortadan kalkıyor.
Bu aslında modern terapideki yeniden çerçeveleme, reframing teknikleriyle çok paralel.
Çok. Bir olayı değiştirmenin tek yolu ona yüklediğimiz anlamı değiştirmektir. İkinci pratik araç ise hayal gücünün gücü. Bu da kelimeler kadar, hatta belki daha da güçlü bir araç.
Evet.
Kitabın temel prensiplerinden biri, bedenin gerçeği ve hayali net bir şekilde ayırt edemediği.
Bunu test etmek çok kolay. Şu an gözlerinizi kapatıp orta çağda bir dilenci olduğunuzu ve susuzluktan bir lağım çukurundan su içtiğinizi en ince ayrıntısına kadar hayal edin.
Oo, evet.
Muhtemelen mideniz bulanır ve gerçek bir tiksinti hissedersiniz. Bedeniniz sadece bir düşünceye rağmen gerçek, fizyolojik bir tepki verir.
İşte bu prensip iyileşme içinde kullanılabilir. Eğer zihin bedeni olumsuz yönde etkileyebiliyorsa, olumlu yönde de etkileyebilir. Kitap buna sağlıklı fantazi diyor.
Mesela,
Örneğin, bilgisayar başında çok oturmaktan kaynaklanan bir boyun ağrınız mı var? Gözlerinizi kapatın ve en sevdiğiniz ünlüden harika bir boyun masajı aldığınızı en ince ayrıntısına kadar hayal edin. O anın keyfini çıkarın. Yazar, bu tekniğin bir dakikadan kısa sürede o bölgedeki gerginliği somut olarak hafifletebildiğini söylüyor.
kitaptaki rol yapma oyunu oynayan çocuk örneği daha da çarpıcı. Çocuk su çiçeği olmuş ve yatağında canı sıkılırken aklına bir fikir gelmiş. Hey, ben bu oyunda bir druidim, doğa büyücüsü. Bu lekeleri sihirle yok edebilirim.
Çok yaratıcı.
Bunun sadece bir oyun olduğunu bilmesine rağmen bir büyü uydurmuş ve su çiçeği lekelerinin vücudundan teker teker uçup tavana yapıştığını hayal etmiş. Ertesi sabah uyandığında su çiçeği tamamen geçmiş. İnanılmaz.
İnanılmaz. Yani çocuğun yetişkin şüpheciliğine sahip olmaması aslında iyileşmesindeki anahtar mı olmuş? Tam olarak bu. Bu, inancın gücünden çok, inançsızlığın yokluğunun gücü.
Çok güzel bir tanım.
Çocuk o anda aktif olarak bu işe yaramaz, saçmalık diye düşünmediği için zihin ve beden arasındaki kanal tamamen açık kalmış. Bir diğer hayal gücü tekniği de renk bulutları.
O nasıl oluyor?
Kendinizi belirli niyetlerle renkli bulutların içinde hayal etmeye dayanıyor. Bu aslında renk terapisinin çok kişisel bir uygulaması. Örneğin kendinizi parlak, canlı, sarı bir bulutun içinde hayal edebilirsiniz. Sarı genellikle güneşle ve enerjiyle ilişkilendirilir.
Anladım. Peki ağrı için?
Vücudunuzdaki bir iltihabı veya ağrıyı yatıştırmak için o bölgenin etrafında serinletici, yumuşak mavi veya yeşil bir bulut olduğunu imgeleyebilirsiniz. Mavi ve yeşilin sakinleştirici etkisi bilinir çünkü doğadaki en yaygın renklerdir ve sinir sistemimiz bunu güvenli olarak kodlar.
Yani bu sadece rastgele bir hayal değil.
Değil.
Beynimizin binlerce yıllık kodlarına dokunan bir teknik, niyet ve renk birleştiğinde beden bu imgeye tepki veriyor.
Çok mantıklı. Üçüncü ve son pratik aracımız ise belki de en temel olanı, dokunmanın gücü.
Evet ve bunun fizyolojimiz üzerinde inanılmaz somut etkileri var. U C L A'de bir kütüphanede yapılan harika bir deney var.
Nedir o?
Kütüphane görevlisi kitapları verirken bazı okuyucuların eline onların fark etmeyeceği kadar hafifçe dokunuyor. Bazılarına ise hiç dokunmuyor. Sonrasında yapılan anketlerde eli hafifçe dokunulan kişilerin kütüphaneden, görevliden ve genel hizmetlerden memnuniyetinin çok daha yüksek olduğu görülüyor.
Sadece küçücük bir temasla.
O küçücük insan teması bile bütün algıyı pozitif yönde değiştirmiş.
Prematüre bebekler üzerinde yapılan bir başka çalışmada bunu doğruluyor. Günde sadece on dakika boyunca tenlerine nazikçe dokunulan bebekler, hiç dokunulmayanlara göre çok daha hızlı kilo alıyor ve hastaneden günler öncesinde taburcu oluyorlar. Peki bunu başkası olmadan kendimize nasıl uygulayabiliriz?
Kitap, bu prensibe dayanarak kendi kendine uygulanabilecek çok basit teknikler de sunuyor. Yazarın geliştirdiği ve otuz saniyeden kısa süren tek tur adlı bir akupresür tekniği var.
Akupresür gibi mi?
Aynen. Vücuttaki belirli noktalara nazikçe dokunarak veya hafifçe vurarak gerilimi serbest bırakmayı amaçlıyor. Örneğin göğsün tam ortasındaki iman tahtası kemiğinin üzerindeki timus noktası veya baş parmak ile işaret parmağı arasındaki etli bölgedeki hoku noktası gibi kilit enerji merkezlerini kullanıyor.
Anladım.
Buradaki amaç güçlü bir baskı uygulamak değil, sadece o bölgeye nazik bir uyarı göndererek bedenin dikkatini oraya çekmek ve gerilimi serbest bırakmak.
Tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak, kitabın ana mesajı aslında sağlığımız ve iyi oluşumuz üzerinde sandığımızdan çok daha fazla etkimiz, çok daha fazla kontrolümüz olduğu.
Kesinlikle öyle.
İnançlarımız, düşüncelerimiz, kullandığımız kelimeler ve hayal gücümüz pasif deneyimler değil. Bunlar fiziksel gerçekliğimizi aktif olarak şekillendirebilecek çok güçlü araçlar.
Kesinlikle. Bu fikirler ilk başta kulağa ne kadar yabancı ya da uçuk gelse de hepsi tek bir güçlü gerçeğe işaret ediyor. Zihin ve beden arasındaki derin ve kopmaz bağ. Bu kaynak, sizi tedavinin pasif bir alıcısı, bir kurbanı olmaktan çıkarıp kendi sağlığınızın aktif bir katılımcısı, bir ortağı olmaya davet ediyor.
Öyleyse size de bu düşünceyle veda edelim. Kitap, bedenin hastalığı bir savunma mekanizması olarak öğrenebileceğinden bahsediyor. Eğer bu doğruysa sadece kelimelerinizi, hayallerinizi veya bedeninize nazik bir dokunuşu kullanarak bedeninize bugün bilinçli olarak hangi sağlıklı davranışı veya hissi öğretmeye başlayabilirsiniz.